Sonunda eBay account'ımızdan bir yıl içerisinde bir nokta üç milyon dolar para kazandık arkadaşlar. Burada da günlük satışları görebiliyorsunuz. Günlük bin pound, iki bin pound civarı satışlar geliyor ortalama olarak. Bu süreci nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi sizlere. Bu arada dropshipping bitti, dropshipping'de para yok diyen arkadaşlara kesinlikle size katılıyorum arkadaşlar. Şimdi bir sistem bulduk. Otomatik olarak sisteme ürünlerinizi listeliyoruz. Hesabınız ne kadar eskiyse ve listeleme limitiniz ne kadar fazlaysa o kadar daha çok para kazanma şansınız oluyor. Burada bir tane örnek göstereceğim size. Mesela bu aya bir ay içerisinde ürün listelemesi yaptık arkadaşlar. Bir ay süresi içerisinde burada görebiliyorsunuz zaten. Ortalama olarak beş bin dolar üzerinde bir satış yaptı. Ama benim tahmini beklentim ortalama olarak genelde bize kalan para dört bin dört yüz kırk bir pound dolar üzeri bir para oluyor. Bu sisteme eski öğrencilerimden sadece on kişi alacağım arkadaşlar. Bu on kişinin hesabını otomatik olarak aylık yüz tane ürün listeleme ve üzeri hakkı olması gerekiyor. Hesapların kesinlikle ve kesinlikle ödeme altyapısının tamamlanmış olması gerekiyor. Yani hesabı ödeme altyapısını bağlamakla uğraşılmaması gerekecek. Hesabın en aşağı üç ay ve üzeri üstünde listeleme hakkı olması gerekiyor. Yani hesabınız biraz eski olması gerekiyor. Bir ay içerisinde yüz tane ve sizin talebinize göre üst paket üzerinde daha fazla ürünlerde listelemesi yapabileceğiz. Bu sisteme sadece on kişi alacağım için arkadaşlar elinizi çabuk tutun. Tek yapmanız gereken yorumlarda eBay yazmak, hesabını beğendiğim on kişinin hesabını bu şekilde yöneteceğim. Umarım sizin hesapta böyle olur.